Denizli Sanayi Odası gibi e, Türkiye'de A B Bilgi Merkezlerinin bulunduğu on şehrimizde Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu desteği ve A B üyesi ülkelerin büyükelçilikleriyle birlikte Avrupa Film Günleri gerçekleştireceğiz. Bu on şehrimizde eş zamanlı olarak gerçekleşiyor film günleri. Denizli'de de sekiz on iki Mayıs tarihleri arasında Forum Çamlık Sinenova sinema salonlarında seyircilerle buluşacak filmler. Geçen sene başladı Denizli için film günleri, ilkini gerçekleştirdik. Bu yıl ikincisini yapıyoruz. on sekiz Büyükelçiliğin on sekiz filmi Denizli'de sinema severlerle buluşacak. Denizli'ye cumartesi günü on bir Mayıs'ta Litvanya ülkesinin filminin gösteriminden önce Litvanya Büyükelçimizin bir katılımı olacak. Gösterimde de izleyecek filmi seyircilerle beraber, katılımcılarla beraber. Burada büyükelçiliklerle yaptığımız tabii ki ortaklık neticesinde yereldeki izleyicilerimizle film sahibi ülke temsilcilerini bir araya getirmiş olacağız. Filmlerimizin gösterimleri halka açık, ücretsiz ve Avrupa sanatını, Avrupa kültürünü Denizli'de yaşayan seyircilerimize, sanatseverlerimize bir araya getirmeyi amaçlıyoruz. Biletleri her seanstan bir gün önce sekiz on iki Mayıs tarihleri arasındaki gösterim takviminden bir gün önce sinema gişelerinden ücretsiz olarak temin edebilir katılımcılarımız. Herkesi bekliyoruz. sekiz on iki Mayıs tarihleri arasında çok güzel, çok seçkin filmler sinema severlerle buluşacak. Forum Çamlık A V M'de görüşmek üzere.